Merhaba arkadaşlar, bugün Haluk Bey ile mühendislik hakkında konuşacağız. Özellikle de makine mühendisliği. Peki neden makine mühendisliği özellikle? Çünkü son 5 yılda öğrencilerin aklında sadece makine mühendisliği yok da aynı zamanda mekatronik mühendisliği de var. Çünkü alanlar birbirine benziyor ve öğrencilerin aklında illaki soru işareti oluyor. Bunun için de Haluk Bey ile bir tartışma yapacağız. Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Öğrenci birinci sınıftan itibaren ne yapmalı? Makine mühendisi istiyorsa eğer.
Kesinlikle güzel bir soru. Çünkü yani bizim dönemimizde daha 2000'lerin öncesinde 90'lı yılları konuştuğumuz dönemlerde makine mühendisliği bilinçsiz seçilen bir bölüm. İşte ya eşiniz, dostunuz birisi makine mühendisiydi. Mühendis deyince hani biraz daha belki tarım toplumu olduğumuzdan dolayı makine geliyordu aklına kişilerin.
Evet.
Günümüzde şimdi mekatronik öyle bir yol açtık kendisine son 5 yıldır. Özellikle bazı üniversiteler bunun çok başını çekti. Kocaeli Üniversitesi, Yıldız Üniversitesi, çeşitli üniversiteler. Makine bölümü seçenler biraz daha mekatronikte gözü kalıyor diyeyim. Çünkü mekatronik dünyada aslında çoktandır hakkı verilen ama Türkiye'de son birkaç yıldır ne olduğu öğrenilmeye çalışılan bir bölüm. Mekatroniğin tam Türkiye'deki karşılığı çok fazla yok. Çok fazla, o kadar büyük firma yok. Yani mekatronik mühendislerin hepsi belki iş bulabiliyor ama bugün konumuz mekatronik değil. O yüzden makineye döneceğim. Makine bölümüne eğer girecekseniz, yani herhangi bir lise öğrencisi, kararsız birisi izliyorsa bunu özellikle, ya da makine birinci sınıfta ben ne yaptım diyen birisi izliyorsa, makine bölümüne girecekseniz ilk öncelikle şunu bilmeniz lazım. Önünüze 3-4 tane seçenek var. Yani makine mühendisi olmak demek illaki bir Ar-Ge'ye girip de çalışmak demek değil. Artık değil. Yani 5 sene öncesine kadar illa bir CNC tezgahla birlikte çalışabilirdin, kalıpçı olabilirdin. Makine mühendisi olsan kendi işini kurup bir kalıpçılık işi yapabilirdin birkaç kişiyle birlikte. Ama günümüzde bu biraz daha açıldı.
Peki makine mühendisleri işlerini hangi alanda yapabilirler?
Güzel soru. Çünkü okuldan mezun olduğunuz zaman yapabileceğiniz birçok şey var. Yani kendi 3D printer'ını, tarayıcınızı alıp 50 bin liraya, hatta KOSGEB desteğiyle, TÜBİTAK desteğiyle çeşitli projeler kurarak belki biraz daha öteye gidip hatta serbest bölgede bir yerlerde bir destek ofisi, tasarım destek ofisi diyoruz biz bunu. Bunları açabilirsiniz. Bir diğer yandan eğer ki birkaç kişi bir araya gelirseniz biraz daha yüksek maliyette bu tersine mühendisliğin biraz daha ilerisinde olan sektörlere giriş yapabilirsiniz. Ama onun içerisinde maalesef birazcık işte ANSYS, biraz belki Nastran, birazcık analiz, biraz daha ötesine geçmeniz gerekiyor. Bu bir iki kişiyle yapılabilecek bir iş. Ama tabii ekibinizde ne kadar sonlu elemanlar öğrenmek isteyen kişi çıkar bilmiyorum. Çünkü üniversitenin özellikle 3. ve 4. senesi makine mühendisleri için bu tür programların öğrenilmesi gereken yıllar. Ama günümüzde bu 3. 4. sınıf birazdan konuşacağız. Günümüzde 3. 4. sınıfta bunlara eğilen bir ya da iki öğrenci çıkıyor yani. Öğrenciler daha çok mezun olduğunda işte bir SolidWorks bileyim, bir AutoCAD bileyim bana yeter diye düşünüyor ki bu yanlış. Birazdan zaten programları konuşacağız. Ama çıktığınızda, üniversiteden çıktığınızda kendi işinizi kurmak Ar-Ge'ye girip de illa bir yerde çalışacağım fikrinden daha basit artık. Eskiden illaki büyük bir firmada çalışmanız gerekiyordu. Ha bu yanlış mı? Değil. Çünkü yine gidip bir firmaya başvurabilirsiniz. Firma ismini tek tek saymayacağım. Orada da bir kariyer çizebilirsiniz ama orada da belli bir süre sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra yine kendi işinizi kurmak istiyorsunuz.
Evet, yetinemiyorsunuz.
Evet.
Peki konuştuklarımızı sene bazına vurursak eğer, öğrenci 1.
Hı hı.
sınıfta, 2. sınıfta, 3. sınıfta ya da 4. sınıfta kendini nasıl geliştirebilir? Hangi programları öğrenmelidir? Bu 4 senelik zaman nasıl değerlendirmelidir ki üniversiteden çıktığı zaman kalifiyeli bir eleman olabilsin?
Şimdi birinci sınıfta öğrenci zaten nasıl diyeyim, liseden gelmenin bir şaşkınlığıyla işte kimi okullarda yoklama alınmıyor, kimisinde işte arkadaşının yerine imza atıyor. Şimdi bunları oturup da tartışmayacağız. Ama o birinci sınıfta bir öğrenci kayboluyor. Yani öğrencilerin %30'u gerçekten hani okula hasta olurken %70'i üniversitenin rahatlığının içerisinde bir kayboluyor. Ama birinci sınıfta gerçekten o notlarınızı, derslerinizi biraz anladıktan sonraki tavsiyem AutoCAD ile yetinmeyip daha birinci sınıftayken SolidWorks'u öğrenilmesi. Yani SolidWorks programı aradan çıkmalı. SolidWorks'un muadili ne vardır? Inventor vardır vesaire. Ama 3D katı modelleme ve yüzey modellemeye bir şey öğrenilmesi gerekiyor. Bugün piyasada SolidWorks yaygın, yarın başka bir şey yaygın olur bilmiyorum. İkinci sınıfta mutlaka artık CATIA ya da NX öğrenilmesi gerekiyor. Çünkü sizin bir firmaya girdiğiniz zaman firma içerisinde PDM ve PLM'e kadar uyumlu olabileceğini yapıda öğrenebileceğiniz yazılım CATIA ya da Unigraphics eski adıyla, yeni adıyla NX, Siemens NX. Eğer bunu öğrenirseniz kendinize yazında bir yol çizebilirsiniz. Tabii ki o birinci sınıfın ikinci sınıfa geçiş yazında hadi gez toz vesaire de stajlar olmuyor.
Stajlar olmuyor zaten o.
Doğru. Hani gönüllü stajlar yaparsın, kendini bir yerlere koyarsın, o ayrı bir şey. Ama hani kendin gönüllü olarak da gerçekten bir firmaya gidip birazcık temel atmaya çalışırsan güzel. İkinci sınıftan sonra 3 ve 4 çok önemli. Çünkü 3 ve 4'te artık ya tersine mühendislik yönünde bir şeyler öğreneceksin. Ya bir 3D tarayıcı firmasında, 3D printer firmasında bir şeyler öğreneceksin. Data onarma. Ama yapabilirsen ANSYS analizi öğren. Ama yapabilirsen biraz daha SolidWorks, eğer biliyorsan SolidWorks Enterprise PDM paketine komple git ya da SolidWorks Premium pakete komple git. Ama en güzeli tabii ki tavsiye edilen işte CATIA gibi bir yazılımı ya da NX gibi bir yazılımı çok daha derinlemesine öğrenmek. Üstüne bir de analiz paketi. Belki artık çok öğrencilere önermiyorum onu. Çünkü öğrencilerin elinden çıktı. Biraz daha sanayinin içine kaydı. CAM ama CAM'i öğrenecekseniz de o zaman tezgahı da öğreneceksiniz. Yani o bir paket halde. Tezgah ve CAM kesinlikle birlikte öğrenilmeli.
Evet. Aslında dedikleriniz iyi ama biz tabii ki okulları da düşünürsek eğer zaten okullar 1. sınıfta çizim gibi dersler vermiyor. Verdikleri de elde çizim oluyor.
Hı hı.
İkinci sınıfta ancak öğrenci AutoCAD'e geçebiliyor. Üç boyutlu ancak üçüncü sınıfta geçebiliyor. Hani dördüncü sınıfta eğer imkan bulabilirse ya da birisi onu tanıştırabilirse ancak analiz programına giriş yapabiliyor. Peki sizin anlattıklarınızla okulda verilen eğitimi kıyaslarsak nasıl olacak?
Şimdi okulda verilen eğitime saygım var. Baştan söyleyeyim. Yani okuldaki eğitim güzel, hoş vesaire ama bu eğitim müfredatı belli bir süredir tekrarlanan. Yani 1980'den beri aslında dönen bir eğitim. Evet, yenilikçi eğitimler var. Evet, eğitim ve inovasyon geldi vesaire. Yani kütüphaneler biraz yenilendi. Tabii ki biz de bir şeyler yaptık. Video eğitim üzerinden çeşitli üniversitelere ücretsiz eğitimler ulaştırdık. Artık öğrenciler istediği programı istediği gibi öğrenebiliyor tamamen ücretsiz. Ama öğrencinin de biraz bilinçli olması gerekiyor. Yani öğrencinin şeyi çok iyi anlaması gerekiyor. 3. sınıf ve 4. sınıf bitecek ve hayata atılınacak. Hayata atıldıktan sonra da genelde o üniversite bitene yakın bir panik oluşur.
Evet.
Bittikten sonra da ne yapacağı bilinmez. Ya askere gidilir işte bir an önce aradan çıksın diye, ya yüksek lisans yapılır ki o yüksek lisansların %70'i amaçsız. Maalesef ne yapılacağı bilmeden doktora ya da MBA vesaire hedeflenmeden öylesine yapılıyor.
İş hayatından korkulduğu için aslında biraz.
Kesinlikle, yani makineyi bitirip makineden yüksek lisans yapılması gibi bir şey bu. Aslında günümüzde bu kabul olmuyor. Makineyi bitirdiyseniz belki işletme, belki İngilizce işletme, belki MBA, öyle bir yol çizmeniz gerekiyor. Ama öğrencinin aileden bir rehberlik alamıyor maalesef.
Evet.
Aileler çok yönlendiremiyor.
Yönlendirme.
Ama kendisinin sanayiye işte gitmesi, ikinci sınıftan sonra sanayiye gitmesi, belki büyük sanayiye sonrasında gitmesi. Ben dördüncü sınıfta 2 senesini KOBİ'lerde geçirmiş ama sonra işte Siemens'e, Isuzu'ya, Arçelik'e başvurmuş ya da boşa başvurmuş bir öğrencinin kabul olmama ihtimalini düşünmüyorum. Yani tabii ki bunun yanında eklemesi gereken birçok da şey var. Yani sırf program bilmek, sırf diploma notunuzun iyi olması ki o diploma notları o kadar dert edilmiyor. Okul derslerinizin çok başarılı olması değil. Başka bir sürü şey istiyoruz yanında.
Peki biraz önce başka şeyler dediniz. Nedir bu başka şeyler dediğiniz şey? Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Öğrenci kişisel gelişim açısından mı geliştirsin istiyorsunuz? Öğrenci yabancı dil açısından mı geliştirsin istiyorsunuz? Yani öğrenci kendini hangi alanlarda geliştirmeli sizce?
Şimdi 3. 4. sınıfta, yani 1 ve 2. sınıftaki o dağcılık kulüplerine, işte rüzgar sörfü kulüplerine, onlara hiç lafım yok. Yani tabii ki işte çeşitli kulüplere katılın, kendinizi geliştirin, hayatınıza renk katın. Ama 3 ve 4'te bu teknoloji kulüpleri, işte fuarlar, mesela bir öğrencinin fuar gezmesi muhteşem bir şey. Maalesef fuarı sırf eşantiyon toplayarak çıkanlar var. Kastım o değil. Yurt dışındaki fuarlara gitmek, yurt dışındaki bir Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş deplasman maçına gitmekten daha ucuz dönemine göre. Almanya'daki Hannover'da vesaire bir yerdeki bir fuara gidip gezmek, bilmiyorum ne kadar isterler. Ama hadi bunlar ben çok ütopik düşündüm, çok pahalı şeyler. Ama kişisel gelişime vakit ayırmak, kitaplar okumak, kendine bir şey katmak güzel. Ve en önemlisi yabancı dil. Bugün siz üniversiteden mezun olduysanız ve makine mühendisliğinden mezun olduysanız ve İngilizceniz yoksa, çok kaba tabirle söyleyeceğim, ölün. Çünkü herhangi bir yer sizi almayabilir. Niye büyük bir firma sizi kabul etsin? Çünkü artık global bir dil haline geldi. Ve İngilizcenizi alıp da yanında bir Almancayla ya da işte daha böyle yeni dünya dilleri var. Rusya, Çince, hani pazar yaratan diller.
Ha, tabii ki Fransızca, İtalyanca öğrenmek de güzel ama bunlar sırf genel kültür olarak öğrenebileceğiniz şeyler. Çok bir faydası olacağını düşünmüyorum. Ama bugün iki dil bilen bir makine mühendisi yüksek lisans yapmış birisinden daha kıymetli. Onu söyleyeyim.
Evet. Peki öğrenci kendini kişisel gelişim ya da İngilizce'de geliştirdi diyelim. Ama bu öğrenci 4 yıllık bir teori eğitim alıyor makine mühendisliği ilgili. Aynı zamanda da bunun yanında pratik olsun diye stajlara da gönderiliyor.
Hı hı.
Siz peki bu eğitim, yani stajların öğrenciye bir şeyler kattığını düşünüyor musunuz? Ne kadar verimli geçtiğini düşünüyorsunuz?
Ya stajlarda şöyle bir şey var. Mesela İTÜ'nün çeşitli okullarla anlaşması var. Yani her okulun özellikle bazı firmalarla anlaşmaları var. Şimdi İTÜ diyelim ki Arçelik. Ama onun dışında bir de bilinçli staj yapanlar var. Yani sen bir yere yönlendirilmeyince doğal olarak gidip oradaki stajı öğrenci kaba tabirle söyleyeyim naylon şekilde yapıyor. İşte imza atıyor. Staj yerine başka bir şeye gidiyor. Staj yerine İngilizce kursuna gidiyor. Yanlış. Sen staja gideceksen birinci sınıftan itibaren özellikle de gün doldurmayı boş ver. Yazın tamamında bedava çalış gerekirse. Ama o stajda 3 ay bir sektörde, 3 ay beyaz eşya sektöründe, 3 ay kalıp sektöründe, 3 ay ne bileyim ketken firmasında, bir firmada geliştir kendini. Ve mezun olduğun zaman en az 3 farklı firmadan cebinde bir şöyle söyleyeyim 3 aydan toplasan 6-7 aylık bir staj tecrüben olması lazım. Şunu yapabilen çok akıllıdır. Son staj yaptığı iki yeri, iki yaz boyunca aynı firmaya denk getirip orada işe giren mantıklı bir insandır. Ama işte babasının ofisinde, bilmem nenin ofisinde, şurada burada staj yapıp da mezun olduktan sonra ben niye iş bulamıyorum dememek lazım.
Ama zaten şöyle ki hani günümüzde zaten bir mühendislik fakülteleri var artık.
Hı hı.
Bir de teknoloji fakülteleri var. Mühendislik fakültelerinde zaten iki tane staj oluyor. Yani öğrenci zaten ilk stajında illaki sanayiye giriyor ve ne yaptığını zaten bilmiyor stajda.
Hı hı.
Çünkü yeni yeni tanıyor bir şeyleri. İkinci stajda da artık diyor ki ben tanıdığın yanına gideyim. Hani burada belki kalırım, kendimi tanıtırım diyor.
Hı hı.
Bu şekilde geçiştiriyor. Ama teknoloji fakülteleri biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Daha fazla stajları var.
Hı hı.
Ama teknoloji fakülteleriyle mühendislik fakülteleri yine de aynı düzeyde tutulmuyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aslında bu hani genel bir sorun. Sadece teknoloji fakülteleri veya işte mühendislikle alakalı bir şey değil. Ta teknik okullardan başlayarak, teknik liselerden başlayarak Türkiye'deki bir yanlış değerlendirmenin sorunu.
Evet.
Bugün 2 yıllık, 4 yıllıkta da aynı sorun var. Yani 2 yıllık okuyan bir insanın bir firmada değerlendirilmesi bence 4 yıllıkla aynı kalitede, aynı değerde. Ha bu büyük firmalar için biraz sorun olabiliyor. Niye? Çünkü yarın ertesi gün terfi ettirmesi. Yani bunu etiket istiyor, daha da yükseltebilsin istiyor.
Etiket istiyorlar biraz.
4 yılın devamı gelsin istiyor. Yüksek lisansta, MBA ile vesaireyle ama hangi fakülte olursa olsun, teknik liseden itibaren dahi olsa insanların doğru yönlendirilmesi sadece 20 yaşla 25 yaş arası doğru yönlendirilmesi ben aralarındaki farkı kapattığına inanıyorum. Özellikle günümüzde hele ki bu kadar hızlı sektöre bir iki yıl tecrübeli eleman basılıyorken sürekli çeşitli sebeplerle, şimdi onlara girmeyeceğim.
Ama 1-2 yıl tecrübesi olmuş elemanlar çok fazla işsizlikle yüzleşebiliyor, piyasaya çıkabiliyor. Dolayısıyla sen 1-2 yıl bir yerde tecrüben varsa ve çıktıysan diğer yere girerken de bir şeyler öğren. Diplomanın bugün bir önemi yok. Niye her mahalle arasında artık üniversite var? Evet, bazı üniversitenin diplomalarının nereye gittiğini ben de bilmiyorum. Ama eskiden çeşitli üniversitelere hadi değinelim. Mesela Boğaziçi'de İTÜ'nün ya da işte çeşitli üniversitelerin diyeyim, diplomalarını her yerde göremezsin. Onlar biraz daha yönetici kademesine gidiyor. Ama bugün Yıldız, Sakarya, Kocaeli, Karabük, Afyon buraların diplomalarını artık sektör gayet güzel değerlendiriyor. Yani özel üniversitenin diplomalarıyla devlet üniversitenin diplomalarını oturup kıyaslamayacağım ama bir grup var ki kendini güzel yetişti, her yerde iş buluyor. Bugün Erzurum'dan da İstanbul'da çalışan var. Evet. Biz Karabük'ten de ekip arkadaşı aldık. Her yerden aldık. Benim istediğim şey aslında öğrencinin o staj kavramını ve gönüllü iş kavramını bir tutması. Yani bir yerde 3 ay bedava çalışmakla kimse ölmez. Ama öbür türlü de şöyle düşünün. Kimse de artık yeni yasaya göre 3 senedir sigortası olmayan kişiyi de çalıştıramıyor. Böyle bir sıkıntı var. Demek ki burada o stajı doğru değerlendirmek şart.
Peki öğrencinin yöneleceği bir sürü CAD programı var bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Bunlar SolidWorks olsun ki en çok kullanılan o. CATIA olsun, NX olsun, SpaceClaim olsun. Hatta 2D'ye geçersek AutoCAD de var.
Hı hı.
Sizce hangisine yönelmeli öğrenci? Hangisinde daha çok gelecek görüyorsunuz?
Şimdi yazılımları gruplara ayıralım. Bir 2D var. O 2D artık ben öğrenciyken mutlu olacağımız bir şeydi. Çünkü Rapido ile falan bir şeyler çiziyorduk. AutoCAD'e geçtiğimiz zaman çok mutlu olduk ama o benim gençliğimdi. Düşün, o kadar anı oldu yani. O geçmişte kaldı. 2D ile ilgili artık konuşmuyorum. Çünkü 2D ile ilgili tartışmasız bir program var, AutoCAD. Daha ucuz muadilleri var, 99 dolar. Program ismi verip reklam yapmak değil amaç. 2D'yi geçtim. Zaten AutoCAD de geçti ki Mechanical Desktop 6 seri çıktı. Sonra da Inventor serisi geldi. Inventor Fusion geldi. 360'lar geldi. Online tabanda CAD sektörü tamamen online kullanıma dönüyor zaten. Uçtu. Ve bütün bunlar olurken SolidWorks da boş durmadı. SolidWorks da kendisini 2016'ya birlikte özellikle işte mechanical konseptler bir şeyler oluşturdu, internete taşıdı. Ve tüm bunlar olurken yazılım 3 sektöre bölündü. Birinci sektör 2D geçtik. İkinci sektör 3 boyut. 3 boyutlu katı ve yüzey tasarım. Katı ve yüzey tasarım dediğiniz zaman bu çok geniş bir yelpaze. Yani Rhino'sundan başlar serbest modelleme. 3D Max ki yüzey biraz çekiştir, Mudbox'lar. Autodesk'in o kadar çok ürünü var ki Maya'sı, Mudbox'ı vesairesi. Ama makine mühendisiysen burada seni SolidWorks cevaplıyor. Inventor cevaplıyor.
Eskiden olan birkaç tane yazılım var. Onların isimlerini zikretmeyeceğim. Mesela SpaceClaim var. Bizim yeni nesil reklamını yapayım, arada çıksın. SpaceClaim gayet güzel karşılıyor. Bütün CAD yazılımlarını okuduğu için.
CATIA da aynı şekilde.
Şimdi üçüncü sektörde o. Üçüncü sektör eski adı Unigraphics, yeni adı Siemens NX ve CATIA. Şimdi bu ikisinin bir kapışması var. Keşke bu savaşın içerisinde PTC kalabilseydi. Yine güzel program. Whitefi'den Creo'ya geçti ama şu an Türkiye'de çok da böyle hani görülen bir program değil. Onların yerine özellikle bu Mercedes-Benz grubunda vesairedeki değişiklikten dolayı NX ile CATIA'nın savaşı aldı. Ama burada hangi CAD programı diye zaten bir konuşma yaparız. O ayrı hikaye ama burada CATIA özellikle 3D Experience'da, özellikle bu yeni Enovia sistemleriyle, V6 sistemiyle o kadar güzel bir yol çizdik kendisine ve bugün CATIA, yanlış bir düşünce var. Otomotiv sektörünün programı yüzeyden dolayı CATIA'dır.
Evet.
Hayır değil. Otomotiv sektörünün programı CATIA'dır ama neden CATIA'dır? Yani otomotiv sektörü neden CATIA tercih ediliyor? Çünkü ilk sipariş almadan satın almaya kadar, siparişin teslim edilmesine kadar, özel imalata, üretim planlamaya, değişim matrisine, her alanda ki bir sürü program var. Yani firmaların birçok firma var. Bunlar Smart Team kullanıyor, bunlar SAP kullanıyor, bunlar kendi ERP programlarını kullanıyor. Bunların oldukları apayrı bir eğitim konusu. Başka bir videoda konuşacağız bunları. Ama bütün hepsini bir araya toplayabilen Dassault'un CATIA'nın içinde olduğu, CATIA'nın sadece CAD programı olarak içinde olduğu, Enovia'sının işte birçok seçeneğin 3D Experience platformu olarak içinde olduğu bir paketi var. Bu paket Siemens NX PLM sistemiyle de karşılanıyor rakip olarak. Doğru. Ama Dassault bu işi çok güzel yaptı. Çünkü sadece buna yöneldi. O yüzden de bugün tabii ki PLM 360 var Autodesk kanadında bunu karşılayan ama CATIA bu yüzden otomotiv sektörünün programıdır. Bu yüzden ben 4. sınıfta CATIA öğrendim. Hadi otomotiv sektörüne gireyim. Bu biraz hayal. Yani evet avantajı olur. Tabii ki katkısı olur ama CATIA öğreneceksen o open dediğinde aşağı doğru açılan bütün modülleri öğrenmen gerekiyor.
Açılan. Peki öğrenci öyle ya da böyle bir şekilde 4. sınıfa kadar geldi ve öğrenimini artık bitirecek mezuniyetten sonra.
Hı.
Bu aşamadan sonrası için neler diyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Her şeyden önce bir panikle yüksek lisans yapılmaması. Az önce söylemiştim. Bu çok önemli. Yani yurt dışına dil öğrenmeye gidiyorum diye bir yıl ortadan kaybolmamak lazım.
Evet.
Bu kesinlikle. Hani tamam Erasmus'tur, Leonardo da Vinci'dir, çeşitli burslar var, çeşitli değişim programları var, okey. Paket programlar bile var. Ama kendinize gerçekten şunu sormanız gerekiyor. Ben 25 yaşında kaç sene tecrübeli ve neler bilen bir eleman olacağım? Ha, iki yabancı dilin olacak, 2 sene iş tecrüben olacaksa güzel. Ama üniversiteden mezun olduğumuz yaşa bakıyoruz 22-23.
Evet.
Öbür tarafta ilanlara bakıyoruz. İşte 26 yaşını aşmamış, en az 2 dil bilen vesaire.
Erkek askerlik tabii ki sorunlar.
Yani bravo. Erkeklerde bir askerlik var. Kayıp yani kayıp kötü değil tabii. <laughs> Kayıp ama bir yaş kayboluyor.
Ama 26 yaşına kadar onu da yapması gerekiyor tabii ki.
Bravo. Ya şimdi bu duruma bakarsanız aslında 4. sınıfta artık çizgideyseniz yapacağınız şey mezun olur olmaz part time Türkçesiyle yarı zamanlı bir şekilde bir yere işe girmek. O girdiğiniz yerde 2 sene, en az 1 sene veya 2 sene tecrübe yaptıktan sonra daha büyük firmaların merdiven sistemine çıkabilirsiniz. Ama hedefiniz direkt bir Ar-Ge olup da giremediyseniz depresyon olmasın. Kendime daha fazla ne katabilirim olsun. Makine mühendisliği güzel bir daldır. Ama o makine mühendisliğinin içerisinde birinci sınıfta bir serbest coşma hakkınız var. Gezin, tozun, kulüplere katılın ama 2, 3, 4 artık hayata atılacağınızı bilinçli olmanız gereken bir dönem.
Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Diğer videolarımızda yine mühendislerimiz için faydalı olabileceğini düşündüğümüz konularla karşınızda olacağız. Haluk Bey'e çok teşekkür ediyorum.
İyi günler.
İyi günler.